Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli insanlar, değerli insanlar, Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, güzellikleri her daim üzerimize olsun. Bizleri Ramazan ayına ulaştıran Rabbimize, bize bu Ramazan ayını lütfeden Rabbimize hamdolsun. Kıymetli insanlar, içinde bulunduğumuz aydan faydalanacağız. İnşallah bayram sabahına Rabbimizin lütfuyla, bizim de tevbe ve istiğfarlarımızla, Rabbimize yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerle bayram sabahına tertemiz olarak ulaşacağız inşallah. Rabbimize çok dua edeceğiz. O yaratandır, yaşatandır, rızıklandırandır, öldürendir, hesap soran Allah'tır. Cennete veya cehenneme koyacak olan Allah'tır. Bütün her şey onun elindedir. Her şey. Yaratan O, yaşatan O, rızıklandıran O. Sizden rızık istemiyoruz diyor Allah-u Teala. Rızkı biz veririz size diyor. Öldüren O. Son nefesimizde Rabbimiz iman ile göçmeyi nasip eylesin. Cennete veya cehenneme koyacak olan da O. Rabbim bizi cennetinde buluştursun. Peygamberimize komşu eylesin. Cemalullah ile müşerref kılsın. Kıymetli insanlar, bu Ramazan sohbetlerimizde inşallah Rabbimizin bize yön ve yön, yön gösterdiği, yol verdiği, hayatımızı tanzim ettiği Kur'an-ı Kerim ayetlerinden bir kısmını sizlerle inşallah paylaşacağız. Bu ay Kur'an ayı. Bu ay içerisinde bin aydan daha hayırlı bir günü barındıran, Kadir Gecesi'ni barındıran Kur'an ayı. Kur'an'ın inmeye başladığı ay. Onun için Peygamber aleyhisselam son veda hutbesinde, son konuşmasında iki şey bırakıyorum buyuruyor. Biri Kur'an-ı Kerim, biri sünnetim. Sımsıkı sarılırsanız sapıtmazsınız. Demek ki sımsıkı sarılacağız. Sapıtmamak için Kur'an'a ve sünnete sarılacağız. Onun için kıymetli insanlar, Bütün ayetler Rabbimiz tarafından in, insanlara yol göstermek için indirilmiş ve hepsi aynı değerdedir. Ama biz bir bölümünü bu Ramazan sohbetlerimizde işlemeye çalışacağız. Kendimize dersler çıkarmaya çalışacağız inşallah. Hayatımızı Kur'an ışığında nasıl tanzim edebiliriz? Hatalarımız, kusurlarımız ne? Ne yapmamız gerekir? O ayetlere bakacağız inşallah. Tabii hepsine bakma şansımız yok. Her şeyimizle Rabbimize teslim olmuşuz ve Rabbimize sığınıyoruz kıymetli seyircilerim. Yaratan, yaşatan, rızıklandıran, öldüren, öldükten sonra hesap soracak, cennete ve cehenneme koyacak olan Allah. İman etmişiz. İman edişimiz de Rabbimizin lütfu. Her şey Allah'ın lütfu. Bunu bileceğiz. Nefsimden ve şeytanın vesvesesinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, lanetlenmiş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'tır. Kıymetli insanlar, ben kendi nefsime diyorum ki çok basit bir varlıksın. Bir damla sudan ve topraktan yaratılmış ve yaratan Rabbinin lütfuyla yaşamaktasın. E bunu nereden biliyorum? Yine Rabbimin ayet-i kerimelerinden. Kıyamet suresi otuz yedi ve otuz sekizinci ayet-i kerimelerinde Rabbimiz Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Elem yekû nutfetin min meniyyin yumna. Sümme kâne alakaten fehalaga fesevve. O dökülen meniden ibaret az bir su değil miydi? Sonra bu bir alaka oldu. Alaka oldu derken Allah onu yaratıp güzelce şekillendirdi. İnsan suresi ikinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz kıymetli insanlar şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna halaknal insane min nutfetin emşac nebtelihi fecealnahu semi'an basira. Şüphesiz biz insanı karışım halindeki az bir sudan yani meniden yarattık ve onu imtihan edeceğiz diyor Allah-u Teala. Bu sebeple onu işitir ve görür kıldık. Mü'minun suresi on iki ve on üçüncü on dördüncü ayet-i kerimelerinde Rabbimiz Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ ضِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةٍ ف۪ي قَرَارٍ مَك۪ينٍ. Andolsun diyor Allah-u Teala, biz insanı çamurdan, süzülmüş bir özden yarattık. Sonra onu az bir su yani meni halinde sağlam bir karargaha, ana rahmine yerleştirdik. Yine Mü'minun on dörtte. Sonra bu az suyu alaka haline getirdik. Alakayı da mudga yaptık. Bu mudgayı da kemiklere dönüştürdük ve bu kemiklere de et giydirdik. Nihayet onu bambaşka bir yaratık olarak ortaya çıkardık.
Yaratanların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. Kıymetli insanlar, insanın yaratılış itibariyle çok basit olduğu ve imtihan için dünyaya gönderildiğini kısaca bu ayetlerde öğreniyoruz. Rabbim kolaylaştırsın sohbetimizi. Yanlışa düşmekten Rabbimize sığınırım. Birbirimize çok dua edelim kıymetli seyircilerim. Müminin mümine duası şifadır. Şöyle bir soru sorsak. Siz bütün hayatınızı Allah'ın Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarına göre mi dizayn ediyorsunuz? Cevabınız ne olur? Mesela yemenizi ve içmenizi. Yemenizi ve içmenizi. Niye böyle bir sözle başlıyorum? Niye böyle bir soruyla başlıyorum diye düşünebilirsiniz kıymetli seyircilerim. Çok basit bir söz gibi görünen bu durum insanın bütün hayatına hükmetmektedir. Bu durum bir annenin daha evladını doğurmadan evvel yemesine içmesine dikkat etmesiyle başladığı ve insanın yaşantısı boyunca imtihan edildiği en önemli konulardan biri. İslam'da yeme ve içme konusunda dikkat edilmesi gereken hususlar deyince kıymetli seyircilerim, bakın neler anlaşılır. Şimdi çok önem arz eden ve bütün ömrümüzü kapsayan bu konunun cevabını Kur'an-ı Kerim'in şu ayetlerinde bulmak mümkün. Bakara suresi yüz altmış sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu külü mimma fil ardı halalen tayyibe ve la tettebi'u huduvatiş şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve temiz olan yiyeceklerden yiyin. Şeytanın adımlarına uymayın çünkü o sizin için apaçık düşmandır diyor Allahu Teala. Ne yapacakmışız kıymetli seyircilerim? Ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve temiz olan yiyeceklerden yiyecekmişiz. Allahu Teala'nın emri bu. Yine Maide suresi seksen sekizde ne buyuruyor Rabbimiz? Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulû mimma razakakumullahu halalen tayyibe vettekullâhellezî entum bihi mu'minun. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden, Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden, rızkı veren Allah, onu üzerine basa basa söylüyor Allah-u Teala, helal ve temiz olarak yiyin. Helal ve temiz olarak yiyin. Altı çizilecek kelime. Kendisine iman etmiş bulunduğunuz Allah'tan korkup sakının. Şimdi hayatımızı gözden geçiriyoruz sevgili seyircilerim, değerli insanlar. Kırmızı yazıyla altını çiziyorum. Kırmızı renkle çiziyorum. Helal ve temiz olarak yiyin.
Siyahla siz çizin, maviyle çizin. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal ve temiz olarak yiyin. Diğer ayetler ne diyor bize? Nahl suresi yüz on dörtte Bismillahirrahmanirrahim. Fekulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba veşkuru ni'metallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Evet, yine kırmızıyla çizeceğiz altını bazı cümlelerin. Siyahla siz çizin. Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden helal ve temiz olarak yiyin. Yine bu Nahl suresi yüz on dörtte böyle. Helal ve temiz olarak yiyin. Yalnızca Allah'a kulluk ediyorsanız onun nimetlerine şükredin. Kıymetli seyircilerim, Maide suresi seksen yedide Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum ve la ta'tedû. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedîn. Dikkat edelim şimdi buraya. Ey iman edenler, Allah'ın size helal kılmış olduğu temiz ve güzel şeyleri haram kılmayın. Allah'ın size helal kılmış olduğu temiz ve güzel şeyleri haram kılmayın. Altını çizdiğimiz cümle Allah'ın size helal kılmış olduğu, Allah helal kıldıklarından yiyin diyor. Kılmış olduğu temiz ve güzel şeyleri haram kılmayın. Haram nasıl kılacağız? Kıymetli seyircilerim, haddi aşmayın. Şüphesiz ki Allah haddi aşanları sevmez. Sizce bu ayetlerden ve biraz sonra sunacağım hadis-i şeriflerden anlaşılan ne olmalı? Bir bakalım inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de helal ve haramları belirtmiş kıymetli seyircilerim. Ayetlerde geçen helal rızıklar nasıl haram olur? Allah'ın size helal kılmış olduğu temiz ve güzel şeyleri haram kılmayın diyor Allahu Teala. Nasıl haram olur? Bir bakalım. Basit bir örnek vereyim size. Evinize getirdiğiniz ekmek helaldir. Değil mi? Çünkü ekmeğin yapıldığı maddeler un vardır, su vardır, tuz vardır vesaire. Helal maddelerdir. Ekmeğin helal maddelerden yapıldığında sıkıntı yok. İşte bütün mesele helal olan ekmeğin nasıl haram olması. Kıymetli insanlar, bir insan o ekmeği kazanırken <clears throat> işine hile katmış mı? Hileyi siz nasıl tarif edersiniz bilmiyorum. Fakat hileli iş kimseye yaramaz. O ekmeği lütfeden Rabbine ibadetlerinde eksiklik yaptı mı? Çalışmaya besmele ile başlayıp namazlarını ayetlerde belirtildiği şekilde aksatmadan dosdoğru kıldı mı? Ekmek nasıl haram oluyormuş bir bakalım. O ekmeğe faiz bulaştı mı? Kul hakkı karıştı mı?
Bir özel iş yerinde çalışıyorsunuz veya devlet işi de olabilir. Devletin size belirlediği kanun kurallar var. Bu kurallarda mesai mefhumu var vesaire. Siz bunlara dikkat ettiniz mi? Faiz. Hani biz evimize getirdiğimiz o ekmek parasından işte krediyle şunu alıyoruz, efendim ev alıyoruz, araba alıyoruz, eve ekmek getiriyoruz vesaire. Kıymetli insanlar, değerli seyircilerim, evde o ekmekten beslenen kim varsa Allah'a Celle Celaluhu'na teslim olmuşlar mı? İbadetlerini tam yerine getiriyorlar mı? Kızın, hanımın, gelinin, oğlun, torunun, kardeşin haram ve helallere uyuyor mu? Vesaire vesaire. Anladın mı ayeti kerimenin ne demek istediğini ey kıymetli kardeşim? Bir daha oku. Bu ayetleri aç Kur'an-ı Kerim'den oku. Sana ne diyor bir bak. Helal kazanç ve helal ile beslenmenin ibadetin kabulünde etkili olduğunu Hazreti Peygamber açık bir biçimde ifade buyuruyor. Bakın, helal kazanç ve helal ile beslenmenin ibadetin kabulünde etkili olduğunu. Ebu Hureyre'den rivayetle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar, Allahu Teala temizdir, paktır. Ancak temiz olanı kabul eder. O peygamberlere neyi emretmişse müminlere de onu emretmiştir. Peygamberler için buyurmuştur ki, ey peygamberler, temiz, helal olan şeylerden yiyin. Salih amel işleyin. Ben sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilmekteyim. İnsanlarla ilgili olarak da buyurmuştur ki Rabbimiz, ey insanlar, size rızık olarak verdiğimiz şeylerden, rızkı veren Allah, size rızık olarak verdiğimiz şeylerden helal, temiz olanlarından yiyin. Eğer siz sadece Allah'a kulluk ediyorsanız ona şükredin. Bu ayetlerin peşinden Hazreti Peygamber saçı başı dağılmış, yüzü gözü toz toprak içinde perişan bir vaziyette yoldan gelmiş, ellerini semaya açıp ey Rabbim, ey Rabbim şeklinde dua eden bir adamı anlatarak şöyle buyurdu. Yediği haram. Şimdi günümüzde biz kendi hayatımıza bu hadis-i şerifi uygulamaya çalışalım. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haramla beslenmiş. Allah diyor Peygamberimiz, neden onun ettiği duasını, duasındaki ibadetlerini kabul saysın? Neden onun duasına icabet etsin? Ne kadar dua ederse etsin. Ey Rabbim, ey Rabbim diye böyle isterse çığlık atsın. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haramla beslenmiş. Allah neden onun duasına icabet etsin diyor Peygamber aleyhisselam.
Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konunun önemini çarpıcı biçimde yine şöyle ifade ediyor. Talabul halali ferizatun ba'del ferizah. Helal kazanç peşinde koşmak farz üzerine farzdır diyor Peygamber aleyhisselam. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. İnsanlar kişinin elde ettiği malın, insanlar kişinin elde ettiği malın helalden mi yoksa haramdan mı geldiğine aldırmadığı tehlikeli bir durum. İnsanlar kişinin elde ettiği malın helalden mi yoksa haramdan mı geldiğine aldırmadığı bütün derdi yeter ki o malı elde etsin. Böyle bir zamanı mutlakaya mutlaka yaşayacaklardır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli seyircilerim, size kısaca ömrümüzün genelini kaplayan yeme içme konusunu ayet ve hadislerden ortaya koymaya çalıştık. Tabi konu daha derinlemesine incelendiği zaman tabi bu sohbetlerimiz yetmez. Biz sizlerle kısa ve öz sohbet etmeye çalışacağız. Değerli seyircilerim, değerli insanlar, gelecek sohbetlerimizde inşallah böyle e, bize yön veren, yol gösteren, efendim hatalarımız varsa onları ortaya koyan, uymamız gereken kuralları bize gösteren ayet-i kerimeleri ortaya koymaya çalışacağız. Birbirimize çok dua edelim. Ramazan'da böyle efendim en güzel şekilde ibadet ve taatlerimizle ne yaparız? Hocam biz Ramazan'da ne yapalım? Teravihler Ramazan'ın süsüdür. Evde cemaat yapın veya evde tek başınıza olsun kılın. Mukabele okuyun. Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Anlamaya çalışın Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında. Ya bize ayetler ne diyor? Altını kırmızı böyle kırmızıyla çizin, çizin ayetlerin bazı yerlerini. Bana bu ayet burada ben bu ayette kendimden şu eksikliği gördüm veya şu güzelliği gördüm diye altını çizin kıymetli seyircilerim. Bol bol hayır ve hasenat, sadaka verin, hayır yapın. Dostlarınızı gözetin. Kendi en yakınınızdaki fakir fukaradan başlayarak bu ay insanları sevindirin. Uzak komşu, yakın komşu, uzak akraba, uzak yakın akraba vesaire. Şehirlerimizde mutlaka garibanlar vardır. Onları gözetin.
Veren el, veren el, alan elden üstündür diyor Peygamberimiz. İkisi de sevap kazanır. İkisi de. Veren de bol bol mükafata nail olur. Alan da mükafata nail olur. Her şey Allah'ın takdiridir. Fakir olmak da Allah'ın takdiridir. Zengin olmak da Allah'ın takdiridir. Her şey takdiri ilahi çerçevesinde yürür kıymetli insanlar. Bu ay küslüklerimiz varsa mutlaka barışalım. Komşularımızdan, dostlarımızdan helallik dileyelim. Tertemiz, pırıl pırıl. Allah-u Teala buyuruyor ki sizi düşüncelerinizden dahi sorguya çekeceğim. Düşüncelerimizi de tertemiz edelim bu ay hürmetine. Düşüncelerimizi de sağlamlaştıralım. Ayet çerçevesinde sağlama alalım. Bayram sabahı tertemiz bir şekilde Rabbimizin lütfundan faydalanarak bayram edelim inşallah. Kıymetli insanlar, Rabbime emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.